Merhabalar, ismim Seher Mancar. 8 yıl bir anaokulunda rehber öğretmen olarak çalıştım. Çocukların gelişim takipleri ve onlarla ilgili sağlıklı geri dönüşler hem vermek hem almak benim için çok kıymetli. Kurumumuzu tercih etme sebeplerimden biri de bununla ilgili şeffaf geri dönüşler almakta açıkçası. Çocuklarımızın dönem içinde mini bir şekilde de olsa öğrendiklerini bu şekilde bize sunmaları da çok kıymetliydi. Bu tarz geri dönüşlerin olması da çok önemsiyoruz. Kayıt süreciyle beraber bize vaat edilen her şeyi sonuna kadar aldığımızı görüyoruz. Bu da bizim için çok kıymetliydi.
Merhabalar, ben Toprak Kundakçılar'ın annesi Ayça Kundakçılar. Bu okulu çok uzun süredir takip ediyorduk zaten. Toprak'ın yaşının gelmesini bekliyorduk. Çevremizden duyduklarımız olsun, işte okulla alakalı belli bir fikir vardı aklımızda. Hem akademik anlamda hem de sanatsal anlamda işte satranç, beden eğitimi, müzik, hani buna benzer diğer derslerde de İngilizce. Hani bu anlamda bütün beklentilerimizi karşıladığını düşünüyorum. Çok memnunuz. Etkinlikler olsun, hani burada bugün de yapılan bütün etkinliklerden çok memnunuz.
Merhabalar, ben Yıldız sınıfından Can Vural'ın annesiyim. Bugün burada harika bir etkinlik için aslında bulunduk. Bütün bir yıl içerisinde gösterdikleri gelişimi gözlemlemek bizler için de harikaydı.